Telefonunuzu kapatın da bu ne yarım saattir çalıyor ya. Bizim Oflu'nun şeyi gibi, kemencesi gibi. Anlattım mı size de? Namaz kılarken ya yatsı namazını kıldırıyoruz. 3. rekatta telefon çaldı arkadan. Ben imamlık yapıyorum. Telefon adam gibi çalmıyor. Yüklemiş oraya kemenceyi. Kemence çalıyor. Ha. Biz Trabzonlu adam kemenceyi duyduk mu bir tane iki tane sabrederiz ama üçüncüde sabredemeyiz. Gözünü seveyim yani. Kapat şu telefonu diye içimden geçiriyorum ama ben de namazdayım. Nasıl konuşayım? Adam bir şey dedi, kapattı telefonu. Telefonu kapattı. Selam verdik 4. rekattan sonra. Selam verdik, hani bakayım bu kimin telefonuydu, ne dedi diye merak ettim. Ayağa kalkmıştı muhtemelen, namazı bozuldu da ayağa kalktı diye. Bir selam verdim, baktım kimse ayağa kalkmadı. Hepimiz selam verdik. Ama adam konuştu, sesini duydum. Dedim ki bu telefon kimindi? Amcanın biri dedi ki benim. E ne yaptın? Bir şey yok dedi. Nasıl bir şey yok dedim ya, konuşuyordun dedim. Dedim ha ki şimdi namazdayım, sonra ara beni. Ve namazına bir şey olmadı mı? Olmadı. Ne dedik? Bir şey mi dedik dedi. Ne var? Bir şey mi dedik? Telefon yani namazdayım şimdi <laughs> sonra ara beni. Adamın namazı bozulmuyor. Ne derse desin namazı bozulmuyor. Ne derse eve gidip gelecek gene namazı bozulmuyor vatandaşın. Namazda değil ki. Adam örf, gelenek, hareket tekrarı yapıyor. Namazla alakası yok. Kalk çık dışarı, hepimizin namazını yedin dedim ben. Kemenceli namaz mı olmuş? Herkes abdest alsın dedim. Çıktık abdest aldık, bir daha kıldık. O da olmadı gerçi. İkincisi de olmadı. Çünkü gene onu düşünüyordum. Bir daha çalarsa ne yapacağız diye. Namazdayken telefonu kapatmak lazım. Hiç olmazsa camideyken sessiz almak bile yetmez. Şimdi sessiz alınca titretiyor seni, ürküyorsun. Ne oldu bu, nedir ne değildir? Yap kapat onu, sonra konuşuruz.